Evet. Merhaba, isim neydi?
Rauf.
Rauf.
Evet.
Sevgilin evcil hayvanını satsa ne yaparsın?
Ayrılırım. Çünkü olmadı.
Ayrılmaman için ne olması lazım?
Evcil hayvanımı satmaması lazım.
Peki şey dese ya aşkım iki günlüğüne Bodrum'a arkadaşlarımla tatil yapmak için sattım dese.
İnanmam.
Telefonum kırıldı, yeni telefon almak için sattım dese.
Yine inanmam. İnanmam abi. Kaçarı yok, inanmam. Hiçbir şekilde inanmam.
İnansam da siktirip gidebilir.
Yani. Sen düşünebiliyor musun Ahmet'in Zeus'u sattığını?
Aa, hayır.
Ya işte.
Tamam. Sevgilinle evcil hayvanlar arasında kalsan yani kesinlikle evcil hayvanım diyorsun.
Kesin.
Tamam, diğer...
Sevgilim yok zaten.
Peki sevgilin evcil, evcil hayvanını sokaktaki bir hayvanla çiftleştirse ne yaparsın?
Sevgilim. Bir şey yapmam. Ne yapabilirim ki yani?
Kızar mısın yani ona?
Yo, aksine gurur duyarım, yavrularını satarım ama.
<laughs>
Öyle de bir şey var, yavrularını satarım.
Diğer soruyu sorayım. Öldüğünde cenazenin hangi ünlünün gelmesini isterdin?
As my life falls apart.
As my life falls apart abi, tabi. Kimse gelmesin ya.
Diye.
Ya da bir düşüneyim, Metal Game Buğra abi.
Vur abi.
Evet, Buğra abi gelsin. Başka bir şey istemiyorum. Metal Game.
Burak abi ünlü mü peki?
Buğra abi ünlü.
Doğru.
Tabi. Ama resmi olarak bir ünlü sorarsanız Corey Taylor ya.
Arkandan lokma döktürüp dağıtmasını ister misin?
İstemez miyim be abi? Tabii ki isterim.
Ama ben diyeceğim.
Ya ama Ahmet diyecek.
Tamam, olur.
Tamam. O zaman oldu.
Peki mezar taşına ne yazılmasını istersin?
Mezar taşıma ne yazılmasını isterim. Hayat hikaye her şey boktan, aynı saçmalık tüm şarkılar.
Bir de Sivas.
Bir de Sivas, evet.
Güzel.
Cipsim düşüyor. Bir dakika.
Hayatını öldükten sonra bir film çeksek ismi ne olurdu?
Sivas.
Sivas mı?
Evet.
Ya müzikle ilgili bir şey söylemeyeceğim be.
Tamam, müzikle ilgili benim hayatım ne olurdu öldükten sonra? Rum Sokağı.
Tamam, diğer soruyu sorayım. Sevgilinin annesini hastaneye götürür müsün?
Evet.
Daha önce böyle bir şey yaşadın mı?
Hayır. Ama arkadaşımınkini götürdüm yani, tecrübem var.
Peki. Peki tamam. Sevgilinin annesini hastaneye götürdün. Kadın da şirret bir kadın çıktı, sana şey dedi. Seni hiç gözüm tutmadı. Sev, kızımdan ayrıl dedi. Ne yaparsın?
Canın sağ olsun derim, kızla olmaya devam ederim.
Peki şey, sevgiline bunu durumu anlatır mısın?
Anlatırım tabii. Ben zaten öyle başlıyorum genelde muhabbete. Sonra engelliyorlar beni. Yani genel olarak hikaye böyle oluyor.
Kim engelliyor?
Kızlar.
Niye?
Ya bilmiyorum, ben onları seviyorum da onlar beni sevmiyor ya.
Senin gibi yakışıklı müzisyen bir insanı nasıl sevmiyorlar ya?
Nasıl anlatayım sana, ilk harflere baksana. Bu normalde akrostik şiir. Nasıl anlatayım sana, ilk harflere baksana. Bir düşünelim, nasip. Ama B ile lütfen.
Peki, çok teşekkür ederiz Rauf. Hoşça kal. Kendine iyi bak.